Burada iki tane ipe ihtiyacımız var. Bir tanesi şöyle, bunların ölçülerini aşağıya yazıyor olacağım. Bir tanesi şöyle biraz daha kısa, bu gövdesi olarak kullanacağımız ip. Bir tane de uzun bir ipimiz olacak. Bu da bu fiyonkları, yani çam ağacının kenarlarını yapacağımız ip olacak. Burada kullanacağımız düğüm fiyonk düğüm. Onun temeli de kare düğüm. Kare düğümün detaylarını görmek için temel makrome düğüm teknikleri videosunu izleyebilirsiniz. İkinci videoda da fiyonk düğümü göstermiştik. Fiyonk düğümden de bunun aslında nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Orada fiyonk şeklinde yapmıştık. Çam ağacı nasıl yapılır da söylemiştim orada da. Şimdi ilk yapacağımız işlem iki ipimizi de ikiye katlamak. Şöyle ikiye katladım. İkiye katladığım bu dışarıda kalan iplerle kare düğümümü atıyorum bir tane. İlk kare düğümümü attım. Şimdi ikinci kare düğümüme geçiyorum. İkinci kare düğümde şöyle bir boşluk bırakıyorum. Şimdi üçüncü bir kare düğüm atıyorum. Bu sefer bundan bir tık daha fazla bir boşluk bırakıyorum. Şimdi üçüncü bir kare düğüm atacağım. Şöyle yapayım. Şöyle yapalım hatta. Şimdi bu sefer bundan bir tık daha uzun boşluklu olan bir kare düğüm olacak. Boşluk bırakarak devam edeceğiz kare düğümümüze. Her bir sırada bir öncekinden biraz daha fazla boşluk bırakarak ilerliyoruz. Şimdi bir tane daha atacağım. Bu da sonuncusu olsun. İsterseniz ölçerek de gidebilirsiniz. Şöyle ben göz kararı yapıyorum. Ölçerek gitmek belki başlangıç aşamasında daha kolay olabilir. Daha düzgün, daha net bir model çıkabilir.
Şimdi şunu da şöyle alayım. Daha iyi anlatabilmek için. Şimdi burada yapacağımız işlem buradan başlayarak yukarıya doğru iplerimizi, ortadaki gövde olan sabit ipimizi tutup diğer kare düğümlerimizi yukarıya doğru çekmek olacak. Çekerken düzelterek giderseniz şöyle geleyim. Şöyle. Bakın burada fiyonklar oluştu. İsterseniz biraz boşluk bırakabilirsiniz. Yavaş yavaş yukarı doğru şu şekilde devam edecek. Şunu da çekiyorum. Şöyle dediğim gibi birazcık, yani ipinizin cinsine göre değişir bunun biraz nasıl olduğu modelin. Şöyle biraz aralarında boşluk bırakabilirsiniz. Ben biraz şöyle yapmak istiyorum. Böyle tatlı bir çam ağacı oluştu. Gövdesinin bu alt kısmını devam etmek için ben birkaç tane daha buraya kare düğüm atacağım. O da tam bir gövde görüntüsü verecek. Hatta aşağıda bırakacağımız iplerin püskülleriyle de kökleri gibi bir görünüm oluşacak. İkinci kare düğümü attım. Üçüncü kare düğüm. Böyle 3 tane kare düğüm bence yeterlidir buraya görüntü. Siz dediğim gibi daha fazla da atabilirsiniz. Şu demin de söylediğim gibi şunları en sondakileri sıkmayı unutmayın ki aşağıdan bir çözülme yaşamayalım. Bunları da şöyle gene bir tarakla hafif açarsanız dediğim gibi onlar da sanki ağacın kökleriymiş gibi olacak. Şurada şunları kesmek istiyorum biraz. Burasından ip bağlayarak dediğim gibi ağaçlara asabilirsiniz. Başka yerlere asabilirsiniz. Çam ağacımız da bu şekilde.